Görüntüyü vektörleştirme işlemiyle devam ediyoruz. Yani vektörleştirme dediğimiz aslında bir resmin üzerinden çizgilerini almak. Neden bahsediyorum? Geldim. Şurada ekle bölümündeyim. Tasarımın hemen yanındaki bölüm. Çizimler bölümünden resim dedim. Ve geldim şu logomu aldım. Şöyle bıraktım ve dik baktım. Daha sonra diyorum ki görüntüyü vektörleştir. Ve gelip resmimi seçiyorum. Ve bana bu şekilde bir ön izleme gösteriyor. Ve şimdi onayladığım zaman bu resmin üzerindeki her bir çizgiyi benim tasarım ekranıma aktaracak. Geldim onayladım. Ve bakın şu an videoyu durdurmayacağım. Tam olarak işlem yapma süresini görelim. Yine şurada görüntüyü daha iyi netleştirmek için bazı ayarlar var. Bunlarla oynayarak görüntüyü daha net hale getirebilirsiniz. Şu an görüntüm oluştu. Şunu kapatayım. Elimde sadece eğrilerim kalsın. Geldim üç boyuta geçtim. Ve bakın şöyle yaklaşıyorum. Ve bakın üzerindeki her bir çizgiyi benim tasarım ekranıma almış durumda. Peki tamam, çizgileri aldık. Bunlardan ne yapacağız? O da artık sizin bileceğiniz iş. Gelip şunu örneğin dedim ki doldur. Ve bunu şöyle birazcık katılayacağım. Ve bakın dikkat edin ne kadar pürüzsüz olarak alıyor yüzeyleri. Yine şöyle ufak hatalar olabilir. Bunları up dedim örneğin. Şöyle. Ya da şöyle tutup çekelim. Şöyle düzelttim. Yine bakın şurada bir eğrilik var. Dilerseniz bunu fill dersiniz. Yani doldur. Klavyeden F tuşuna bastım. Bu şekilde düzeltebilirsiniz. Yine şurada da yapalım. Şunu da şöyle çekelim. Gördüğünüz gibi mükemmel bir yıldızı elde ettik. Yine şu harfleri alalım örneğin. Şöyle sadece şu yüzeyi almadan şunu seçtim. Şunlar da dahil. Ve doldur diyorum. Ve şu an şöyle katıladığım zaman gördüğünüz gibi örneğin Starbucks'taki S harfini almış oldum. Veya işte diğer bölümleri katılayarak tek tek bu logonun katı bir halini elde edebilirsiniz. Veya bu illaki logo olmak zorunda değil. Sizin tasarlamak istediğiniz başka bir şey de olabilir. Tek yapmanız gereken resmini çekmek ve SpaceClaim ile vektörleştirip üzerindeki çizgileri kullanmak.